Sır ve manaya hoş geldiniz. Bugün Spinoza'nın Tanrı anlayışını tasavvufla karşılaştıracağız ve ardından bu iki yaklaşımı modern çağın ışığında sınayacağız. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Bu içerik hoşunuza giderse beğenerek ve yorum yazarak destek olabilirsiniz. Ve hala Sır ve Mana'ya katılmadıysanız abone olarak bu yolculukta hep birlikte ilerleyebiliriz. Tanrı dediğimizde gözümüzde nasıl bir varlık canlanıyor? Dualarımızı işiten, affeden, sevgiyle yönlendiren şefkatli bir dost mu? Yoksa duygusuz, mükemmel, matematiksel bir zorunluluk mu? Spinoza'ya göre Tanrı insana bakan yüzüyle şefkatli değildir. O ne sever ne cezalandırır ne de dualara cevap verir. Tanrı evrenin tüm yasalarını içinde barındıran zorunlu ve değişmez ilkedir. Tasavvuf ise tam tersini söyler. Allah merhametlidir, bağışlayıcıdır, insanla ilişki kurar, kul sever, Allah da sever. Bu bağ akıldan çok kalbe seslenir. Spinoza henüz 24 yaşındayken Amsterdam'daki Yahudi cemaati tarafından aforoz edilmiş. Cemaatin kararında onun için korkunç sapkınlıklar ve canavarca eylemler yapan ifadeleri kullanılmış. Artık hiçbir Yahudinin onunla iletişime geçmemesi, aynı evde kalmaması, hatta ona yaklaşması bile yasaklanmış. Bu dışlanma onda derin bir kırılma yaratmış. Sadece sosyal çevresini değil, kimliğini, inancını ve geleceğini de kaybetmiş. Bu radikal kopuş onu reddedildiği o kişisel, yargılayıcı tanrı fikrinden kişisel olmayan, tarafsız ve asla onu reddetmeyecek bir tanrı fikrine sığınmaya etmiş. Spinoza'nın tanrısı soğuk ama düzenli. İnsanı sevmez fakat insan bu düzeni anladığında içsel bir huzur bulabilir. Spinoza'ya göre insan tutkularının kölesidir. Öfke, kıskançlık, hırs hepsi doğanın zorunlu sonuçlarıdır. Gerçek özgürlük bu zinciri kırmak değil, zincirin yapısını anlamaktır. Yani özgürlük seçme hürriyeti değil, kaderi kavrama erdemidir. Tasavvufta ise özgürlük Allah'a teslimiyetle gelir. Zikirle, aşk ve sabırla nefsin zincirleri çözülür. Kul Allah'ın varlığında erir. Bu aklın berraklığından çok kalbin yanışıdır.
Spinoza doğayı ikiye ayırır. Yaratan doğa, yani Tanrı'nın kendisi ve yaratılmış doğa, dağlar, taşlar, insanlar, duygular, yani evrenin tezahürü. Biz yaratılmış doğanın parçalarıyız diyor Spinoza. Tanrı'nın kendisi değil, onun zorunlu sonucuyuz. Tasavvufta ise Allah hem alemin ötesindedir hem de içindedir. Alem onun isim ve sıfatlarının tecellisidir. Allah'ın varlığı hem aşkın hem de içkindir. İlginçtir ki bu iki sistem farklı yollarla aynı düşmana savaş açar. Tasavvufta bu masivadır. Allah'tan uzaklaştıran her şey. Spinoza'da ise yanlış bilinçtir. Olayları tesadüfe ve hayali tanrısal müdahalelere bağlamak. Her ikisi de insanı gafletten uyandırmayı amaçlar. Spinoza'nın evreni mükemmel işleyen bir saat gibidir. Ama kuantum mekaniği bize evrenin belirsizlik ve olasılıklarla işlediğini gösterdi. Yine de kuantum dolanıklık Spinoza'nın her şey birbirine bağlıdır sözünü doğrular nitelikte. Tasavvufta ise kuantumdaki gözlemci etkisinin felsefi ve spekülatif yorumlarıyla ilginç bir paralellik kurar. Kuantum teorisi bilinçli niyetin gerçekliği şekillendirebileceği fikrine kapı aralamış gibi görünse de bu tam olarak kanıtlanmış değil. Ancak bu soru tasavvuftaki irade ve niyetin kudreti anlayışıyla yine de paralel. Teknolojiye baktığımızda Spinoza'nın üstünlüğü çok açık. Cep telefonu ya da yapay zeka doğayla değil fizik yasalarıyla yapılıyor. Ama teknolojinin içinde kaybolmamak için tasavvufa ihtiyaç var. Spinoza bize nasılı anlatırken tasavvuf ise niçin sorusunu soruyor. Spinoza için erdem bizi güçsüzleştiren tutkuların esiri olmaktan kurtulup aklın düzenini anlamaktır. Tasavvufta ise Allah'ın isimleriyle ahlaklanmaktır. İnsan Spinoza'ya göre doğanın zorunlu parçası, tasavvufa göre ise Allah'ın halifesidir. Spinoza akılla, tasavvuf kalple hakikati arar. Spinoza'da aşk, Tanrı'ya entelektüel duyulan bir aşktır. Bu aşk bir kavrayış, hayranlık ve içsel huzur halidir. Tasavvufta ise cezb, kendinden geçiş ve ilahi bir çekim halidir. Spinoza'da ölüm bedenin düzeninin son bulmasıdır. Tasavvufta ise ölmeden önce ölmektir. Spinoza yasalarla düzeni savunur, tasavvuf topluluğu ruhsal yolculuğun desteği olarak görür.
Spinoza matematikle, tasavvuf şiirle konuşur. Hakikat bu iki yolu birlikte kavrayabilen bir bilinçte saklı. Spinoza mühendis gibi aklıyla kodları çözüyor, tasavvuf şair gibi kalbiyle anlam yüklüyor. Hakikat ise hem mühendisliktir hem de şiir. İnsanlık sadece bunlardan biriyle yürüyemez. Akıl yolumuzu aydınlatır, kalp ise o yolda bize güç verir. Eğer ikisini birleştirebilirsek hem teknolojinin soğuk ışığında kaybolmayız hem de kalbin ateşiyle kör olmayız.